Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta bu soru işareti badge'lerden ikincisi nasıl alın onu göstereceğim. Bu şeye giriyorsunuz. Neydi? Shopping varsa ve play diyorsunuz. Bakın buradan play diyeceğim ben yine. Buradan istediğinizi seçin. Oyun yüklensin. Yükleniyor yavaş yavaş.
Time's up. Phew, that was intense. Give a round of applause for the top shoppers of the day.
Yüklen. Buradan Bloxmart'a veriyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz modda yapabilirsiniz. Bloxmart haritası olsun yeter. Buradan arkadaşlar shopping list istediğiniz modu seçebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Nah kendi abi. Burayı kapatın sonra.
Welcome, shoppers. Pick your cart or basket.
Buradan bunu seçin ya da kapatın.
The sale is about to begin.
Ve benim ne yapacağımızı
Bloxmart stores will open in 5, 4, 3, 2, 1. Go, go, go!
bakın hemen. Neyse kapat kapat kapat. Kapat şu menüyü. Menüyü kapat. Ya internet yok korkunç. O yüzden kapatmıyor. Of.
Welcome, shoppers. Pick your cart or basket. The sale is about to begin.
Evet. Bakın bu map.
Bloxmart stores will open in 5, 4, 3, 2, 1.
Bloxmart.
Go, go, go!
Burada işte şimdi kapatın, size kalmış bir şey.
Buradan arkadaşlar şuradaki erkekler tuvaletine, soldaki erkekler tuvaletine gidin. Ve buradan şu tuvalete bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra buradaki tuvalete 1, 2. İki kere tıkladıktan sonra hemen çıkın. Bakın benim yaptığım tuvaletleri yapacaksınız, yoksa olmuyor. Sonra buradan buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra buradan da 1, 2 arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz.